Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda eşkenar üçgen konusunu anlatacağız. Eşkenar üçgen nedir peki? Tüm kenarları ve tüm açıları kendi aralarında birbirine eşit olan üçgenlere biz eşkenar üçgen diyoruz. Tüm kenarlar ve tüm açılar kendi aralarında birbirine eş olan üçgenlere biz eşkenar üçgen. Eşkenar üçgende bir, tüm kenarlar eşit, bir de tüm açılar da birbirine eşittir. Yani her bir iç açımızda ne olacaktır? 60, 60, 60 derece olacaktır diyoruz. Örnek sorumuza bakalım. ABC eşkenar üçgen diyor. BD 6 santim, DC 4 santim vermiş. Benden ADX istiyoruz. Eşkenar üçgende tüm kenarlar birbirine eşitti. 10 ise bu uzunluk da 10. Bu uzunluktan olacaktır? 10 olacaktır. Ve eşkenar üçgende iç açılar nedir? 60'ar derecedir. Burası da ne olacaktır? 60'tır. Peki biz özel açı gördüğümüz zaman ne yaparız? Karşısına dikme iniyorduk. Evet, o zaman ben buradan bir dikme iniyoruz. Burası 90 derece olacaktır. 60 90'dan burası da nedir? 30'dur diyoruz. Bakıyorum 90'ı gören 6, o zaman 30'u gören ne olacaktır? Yarısı 3 olacaktır. 3'ü buraya ne kalacaktır? 7 kalacaktır diyoruz. Peki 30'u gören 3'ü, 60'ı gören nedir? Kök 3 katından 3 kök 3'tür diyoruz. Şimdi buradan Pisagor bağıntısını yazıyorum. X kare eşittir diyorum. 7'nin karesi artı diyorum. 3 kök 3'ün karesi diyoruz. 3 kök 3'ün karesi. Peki burada ne olacaktır? X kare eşittir. 7'nin karesi nedir? 49 artı 3 kök 3'ün karesi de 27'dir. 49 ile 27'nin toplamı ne olacaktı peki buradan? 76 olacaktır. Yani x kare eşittir 76'dan x ne olacaktır? 2 kök 19'tur diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır. Evet, ikinci sorumuza bakalım. ABC bir eşkenar üçgen vermiş. DE 6 kök 3, FC 16 olduğuna göre eşkenar üçgen bir kenarının uzunluğu kaç birimdir diyor sorumuzda bizden. Eşkenar üçgende iç açılar 60'ar derecedir. Yazıyorum. 60, 60, 60. Peki buradan 60, 90 ise burası ne olacaktır? 30 olacaktır. Aynı şekilde 60, 90'dan burası da nedir? 30'tur diyoruz. Önce 30, 60, 90 özel üçgenini kullanalım. 60'ı gören 6 kök 3. O zaman 30'u gören ne olacaktır? 6. 90'ı gören nedir? 2 katı 12'dir diyoruz. Peki burada da 90'ı gören 2A olsun diyorum veyahut da 2x olsun. 90'ı gören 2x, 30'u gören nedir? Yarısı x olacaktır. Eşkenar üçgende tüm kenarları eşittir. Yani burada AB kenarıyla AC kenarı eşit olacaktır. AB kenarı 2x artı 12, Neye eşittir? AC kenarı x artı 16'nın toplamına eşittir. Burada ne olacaktır? X eşittir 4'tür diyoruz. Peki x uzunluğu 4 ise bir kenar kaç oldu? 20 oldu. Eşkenar üçgen bir kenarın uzunluğunu istiyor bizden. Cevap 20'dir diyoruz. ABC eşkenar üçgen vermiş. HE uzunluğu 2 demiş. Benden BD uzunluğu nedir diyor. Eşkenar üçgende iç açılar 60'ar derecedir. 60. Burası da nedir? 60 olacaktır. 60 90'dan burası nedir? 30'dur. Dikkat edersek 60 90 burası da nedir? 30'dur diyoruz. Peki bakıyorum bu doğrular nedir? Birbirine dikkat edelim. Paraleldir. Peki ben buradan da bir dikmeye inersem. Ne oldu karşımıza? Dikdörtgen oluştu. 2 ise burası da ne olacaktır? 2'dir diyoruz. Şimdi dikkat edelim buraya. 30'u gören ne? 2. O zaman 90'ı gören nedir? 2 katı 4'tür diyoruz. Yani benden x istiyor. Cevap 4 diyoruz. Evet, diğer sorumuza bakalım. ABC eşkenar üçgenin kenarlarına çizilen diyor. DE ve FK dikmeleri diyor. Dikkat edelim, DE ve FK dikmeler. Yani DE dik oluyormuş. Hemen onu dik olduğunu gösterelim. Burası dik, dik. Bir de aynı zamanda FK da dik mi oluyormuş? Burası da dik. Peki eşkenar üçgenin iç açıları nedir? 60'ar derecedir. Yazıyorum 60. Burası da ne olacaktır? 60, 60. 60 90'dan buradaki açı ne olacaktır? 30. Aynı şekilde buradaki açımız da ne olacaktır? 30'tur diyoruz. Dikkat edelim, burası da 90. O zaman buradaki açı da nedir? 60. Ters açıdan buradaki açı da nedir? 60'tır diyoruz. Şimdi uzunlukları yazalım. Uzunlukları yazdığımız zaman ne vermiş? PE uzunluğu 2 vermiş. PE uzunluğu burası, dikkat edelim, burası 2. Peki 30'u gören 2 ise 90'ı gören ne olacaktır? 2 katı burası 4 olacaktır. 30'u gören 2 ise 60'ı gören de burası 2 kök 3'tür diyoruz. Bir de KP uzunluğunu 5 vermiş. Onu da bir yazalım. KP yani burası da nedir? 5 vermiş. Şimdi bunu da yazarsak iç açılarını 30'u gören 5, 60'ı gören ne olacaktır? 5 kök 3 olacaktır. Aynı şekilde burası da nedir? 10'dur diyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman bir de büyükten bakalım burada. AKF üçgene baktığımız zaman 60'ı gören ne vermiş? 5 ile 4'ün toplamı 9, dikkat edelim. 60'ı gören 9, 30'u gören nedir? Kök 3 katı kök 3'e bölümü yani 3 kök 3'tür diyoruz. Peki 30'u gören 3 kök 3 ise 90'ı gören 2 katı yani burası 6 kök 3 olacaktır diyoruz. Şimdi AD uzunluğu. AD uzunluğu ne oldu belki? 5 kök 3 ile 3 kök 3'ün toplamı yani 8 kök 3. Eksi diyoruz AF uzunluğu. AF uzunluğu da nedir? 6 kök 3. Farkımız ne olacaktır? 2 kök 3'tür diyoruz. Cevabımız nedir? E şıkkıdır.
Evet, bu sorumuza bakarsak ABC eşkenar üçgen vermiş bize. Eşkenar üçgende peki iç açılar nedir? 60'ar derecedir. Yazıyorum 60, 60. Peki eşkenar üçgende ben C'den bir dikme indiğimiz zaman tam E noktasına denk gelecektir. Neden? Çünkü inilen dikme tabanı iki eşit parça böleceği için. Güzel. Peki 60, 90 burası ne olacaktır? 30 olacaktır. Bunu kullanalım. Peki burası 45, 90 o zaman buradaki açıdan olacaktır 45. Dikkat edelim. 45, 90 o zaman burası da nedir? 45 olacaktır. Peki burada ne var şimdi? Ne oluştu? 45'i gören 6, o zaman 90'ı gören kök 2 katı yani kök 12 olacaktır. Kök 12 ne demektir? 2 kök 3 demektir. Bakıyorum 60'ı gören 2 kök 3'müş. O zaman 30'u gören ne olacaktır? 2. 90'ı gören nedir? 2 katı 4'tür diyoruz. ABC eşkenar üçgen vermiş bu sorumuzda da. BDD iç uzunlukları eşit. Eşkenar üçgende iç açılar 60'ar derecedir. Yazalım hemen. Burası nedir? 60. Burası da nedir? 60. Eşkenar üçgende kenar ortay ne demektir? Dik olacaktır. Ve aynı zamanda açı ortay olacaktır. Yani 30 30'dur diyoruz. Peki burası 90, burası da 90 olacak. O zaman buraya ne kalacaktır? 60. Dikkat edelim. Burada da yine inilen dikme yani 30, 60, 90'dan F noktası da dik olacaktır. O zaman bu da bir eşkenar üçgen oluştu. Burası da olacaktır 60, burası da nedir? 30'dur diyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman 30, 60, 90 özel üçgenini kullanacağız bundan sonra. Bakalım 90'ı gören ne? 8. 30'u gören ne olacaktır? Yarısı 4. 60'ı gören kök 3 katı yani 4 kök 3 diyoruz. Peki 4 ise burası da nedir? 4. Bu sefer buradan baktığımız zaman 90'ı gören 4'müş. O zaman 30'u gören nedir? Yarısı 2 olacaktır. Y'yi bulduk. Güzel 2. Peki x bulalım peki. 30'u gören 2, 60'ı gören nedir? 2 kök 3'tür diyoruz. Buraya bakıyorum. 30, 60, 90 var. 90'ı gören 4 kök 3. 30'u gören yarısı 2 kök 3. Çok güzel. 60'ı gören nedir? Kök 3 katı. 2 kök 3'ün kök 3 katını alıyoruz. O da nedir? 6'dır diyoruz. X'de bulduk 6. Benden 6 eksi 2'nin farkı cevap 4'tür diyoruz. ABC eşkenar üçgen diyor bu sorumuzda yine. Eşkenar üçgende iç açılar 60'ar derecedir yazıyorum. 60 90'dan burası ne olacaktır? 30 olacaktır. Peki buraya bakıyorum. 15 90 o zaman buradaki açı ne yapar? 75. Ters açı o zaman burası da nedir? 75. 30 75'ten buradaki açıdan olacaktır? 75'tir diyoruz. Peki burada ne kullanabiliriz? Dikkat edelim.
Burası 15. O zaman buradaki açı eşkenar üçgen 60 olması için buraya 45 derece kalacaktır. Aynı şekilde burası da nedir? 30 derecedir diyoruz. Şimdi buraya dikkat edelim. Burada bir ikizkenar üçgen var. 75'e 75. 4 ise o zaman burası da olacaktır? 4'tür diyoruz. A burada özel açı görüyorum. 30 ve 45 karşısına dikmeyi iniyorum. 90'ı gören 4'müş. 30'u gören ne olur? Yarısı 2 olacaktır. Peki buraya bakalım. 45, 90, burası da 45'tir. 45'i gören 2 ise 90'ı gören kök 2 katı, yani 2'nin kök 2 katı 2 kök 2'dir diyoruz. Cevap B'dir diyoruz. ABC eşkenar üçgen vermiş. Çevre ABC ne? 24 kök 3. Yani tüm üç kenarın toplamı 3A 24 kök 3 ise bir kenar uzunluğu ne olacaktır? 8 kök 3'tür diyoruz. Peki bir kenar uzunluğu 8 kök 3. Dikkat edersek ben buradan C'den dikmeye inmek istediğim zaman nereye denk gelecektir? Tam D noktasına denk gelecektir. Neden? Çünkü inilen dikme tabanı 2'ye bölecektir. Burası ne? Dik. Peki 15 buraya ne kalacaktı? 75 olacaktır. Eşkenar üçgende iç açılar 60'ar derecedir. Yazıyorum şimdi onu. 60, 60. Peki burası da ne olacak? 30'a, burası da ne olacaktır? 30'tur diyoruz. Şimdi 60 15'in toplamında nedir? Dış açı 75'e eşittir. Çok güzel. Benden şimdi dikkat edelim. Bir kenar uzunluğu 8 kök 3 dedik değil mi? Evet. Onu yazalım. Burası ne? 8 kök 3. 90'ı gören 8 kök 3 ise 30'u gören yarısı 4 kök 3 olacaktır. Aynı şekilde burası da nedir? 4 kök 3'tür diyoruz. Peki bundan sonra ne yapalım? Burası da nedir? 8 kök 3'tür. Yazalım. Bir kenar uzunluğu 8 kök 3 olacaktır. Ama buraya bulmamız lazım. 8 kök 3 nedir? Burada tamamı 8 kök 3'tür. BC kenarı 8 kök 3. Şimdi buraya bakalım. 30'u gören 4 kök 3, 60'ı gören kök 3 katından ne olacaktır? 12. Aynı zamanda burada da ikizkenardan 12'dir diyoruz. EC uzunluğu 12. Ne oldu? X artı 12 toplamı ne eşittir? 8 kök 3'e eşittir diyoruz. Burası 8 kök 3'tü. Peki 12 diğer tarafa atıyorum. X uzunluğu ne olacaktır? 8 kök 3 eksi 12, cevabımız E şıkkıdır diyoruz. Şekil 1'de verilen ABC eşkenar üçgeni A köşesinden tutulup DE boyunca katlandığında A köşesi BC üzerindeki F noktasına gelmektedir diyor. Peki biz geri açtığımız zaman dikkat edelim. Açıyorum. Ne olacak burası? A noktası. Katlanıyor. F noktasının üzerine geliyoruz. Eşkenar üçgende iç açı nedir? 60 derecedir. Yazıyorum. 60 ise buradaki açıdan olacaktır. 60 olacaktır.
Eşkenar üçgende iç açılar 60'ar derece. Yani buradaki açıdan olacaktır 60. Burası da ne olacaktır? 60'tır diyoruz. 60 90 burası ne yapar? 30'dur. Peki katlama noktası DE'dir. Katlama noktasında kesinlikle açıortay vardır. 30 ise buraya ne kalacaktır? 75'e 75 diye bölünecektir buradan. Aynı şekilde buradan da bölünecektir. 60, 75, 135. O zaman burası da 45'e 45 diye bölünür diyoruz. Güzel. Benden şimdi F3 uzunluğu 2 artı 2 kök 3 demiş. Ben buradan yazalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Diyorum ki 90'ı gören yani burası ne? X. 30'u gören ne olacaktır? Yarısı x bölü 2 olacaktır. Güzel. Peki 30'u gören x bölü 2 ise 60'ı gören kök 3 katı yani x kök 3 bölü 2'dir diyoruz. Bu kenarla DF ile DA uzunluklar eşit çünkü katlanıp buraya geliyordu. Burası x kök 3 bölü 2 ise burası da ne olacaktır? X kök 3 bölü 2'dir diyoruz. Bu uzunlukla dönüp buraya geliyordu çünkü. Peki ne oldu? Eşkenar üçgende tüm kenarlar eşit, yani AB kenarı ile BC kenarı ne olacaktır? Eşit olacaktır. AB kenar neden oluşuyor? X artı x kök 3 bölü 2'den oluşuyor. Eşittir. BC kenarda x bölü 2 artı 2 artı 2 kök 3'ten oluşuyor. Peki ben x bölü 2 diğer tarafa atarsam ne olacaktır? X bölü 2, x eksi x bölü 2'den x bölü 2 kalacaktır. Artı x kök 3 bölü 2 neye eşittir? 2 artı 2 kök 3'e eşittir. Ben buradan 2 ile çarptığımız zaman ne olacaktır? X artı x kök 3 eşittir diyoruz. 2 ile çarpıyorum. 4 artı 4 kök 3'tür diyoruz. Buradan da x'in 4 olduğunu nedir? Görmüş oluyoruz. Cevabımız nedir? A şıkkıdır diyoruz. Evet, eşkenar üçgende tüm kenarlara çizilen yükseklikler nedir? Birbirine eşittir diyoruz. Yani tüm yükseklikler birbirine eşit. Yani benim A'dan çizdiğim AD yüksekliği, B'den çizmiş olduğumuz BE yüksekliğine, C'den çizilen yükseklik CF yükseklikler nedir? Birbirine eşittir diyoruz. Peki bu yüksekliklerin kestiği noktaya buradaki K noktası dersem ben, K noktasına biz ne diyoruz? Diklik merkezi diyoruz. Aynı zamanda ağırlık merkezidir K noktası. Aynı zamanda K noktası nedir? İç teğet çemberin merkezidir. Aynı zamanda çevre çemberin merkezidir diyoruz. Yani eşkenar üçgende iç teğet çember merkezi, çevre çember merkezi, ağırlık merkezi ve aynı zamanda diklik merkezler nedir? Tek noktada buluşacaktır K noktasında o da. Evet, geçelim.
Şekilde ABC eşkenar üçgen vermiş. AH, BD birbirine dik vermiş. Güzel. Peki bir de bana AH uzunluğu ED uzunluğuna eşittir diyor. Benim A'dan çizilen AH yüksekliği neye eşittir? B'den çizmiş olduğumuz BE yüksekliğine nedir? Eşit olacaktır. Güzel. O da ne oldu son durumda? BD, BE ile ED uzunluklar birbirine eşit oldu. Yani burada da bir ikizkenar üçgen oluştu. Peki biz eşkenar üçgende yükseklik ne olacaktır? Açıortay olacaktır. Yani burası 30, 30 olacaktır. İkizkenar üçgen var. Dolayısıyla x de nedir? 30'dur diyoruz. Cevap C şıkkıdır. Evet, bu sorumuza bakarsak ABC eşkenar üçgen vermiş bize. BD, DC uzunluklar eşit. Bir de dikkat edersek DE, CH uzunluklar birbirine eşit vermiş. Yani DE uzunluğu neye eşittir diyor? CH uzunluğuna eşittir diyoruz. Peki eşkenar üçgende çizilen tüm yükseklikler birbirine eşittir. Yani C'den çizilen yükseklik aynı zamanda benim A'dan çizdiğim yükseklikler ne olacaktır? Eşittir diyoruz burası. CH neye eşittir? Dikkat edelim, AD yüksekliğine eşittir. Ne oldu son durumda? AD ile DE eşit oldu. Dikkat edelim. AD ve DE kenarları eşit. 40 ise buradaki açımızda ne olacaktır? 50 olacaktır. Peki eşkenar üçgende dikme inilmiş. Ne olacaktı burası? Açı ortay olacaktır. Yani ne olacaktır? 30'a 30 diye bölünecektir diyoruz. Dikkat edelim. Tepe açısı 50 olan bir ikizkenar üçgen. O zaman taban açılar ne olacaktır? 180'den 50 çıkartırsak 130 kalır geriye, 2'ye böl 65, 65 olacaktır. Ne oldu buradan? Dikkat edersek yine burası 65'ti. Yani alfa artı 30 toplamı neye eşittir? 65'e eşittir diyoruz. Burada ne olacaktır alfa açısı? 35 derecedir diyoruz. Cevap Diyarbakır'dır diyoruz.